Merhaba. Uzaktan kumandalı geri sayım sayacını tanıtacağım. Elimdeki kumandanın açma kapama tuşuyla şu an e, sayacımızı açtık. Üzerinde daha önceden programladığımız dakikalar belirli. iki dakika, beş dakika, on dakika, on beş dakika, yarım saat, kırk beş dakika ve bir saat olmak üzere. Şimdi ben bir dakikalık e, zaman dilimini seçtim. Kumandamın üzerindeki start tuşuna bastığım anda geri sayım sayacımız çalışmaya başlıyor. Bu e, bir dakika bittiği zaman otomatik olarak duracaktır. Ama ben bunu e, istediğim an kumandamdaki stop tuşuna basaraktan durdurabilirim. E, tekrar e, reset tuşuna basarsam bu tekrar başa alıyor bir dakikalık dönüşümü ve ben start tuşuyla tekrar devreye alabiliyorum. Ürünümüzün kullanımı çok basit. Bu şekilde e, kullanabiliyoruz.